Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size rehberlik edebilmesi açısından baştan sona bir dergi sayfasını nasıl tasarlıyoruz bunu göstereceğiz. Hiç vakit kaybetmeden öncelikle tasarım siteleriyle başlamak istiyorum. İlk sitemiz Freepik. Aslında en çok bu siteyi kullanıyoruz diyebiliriz. Tek yapmanız gereken Download demek. Ben daha önce indirmiştim. Download dediğinizde aslında sadece size fotoğrafı indirmiyor. Zip dosyası şeklinde indiriyor. Mesela tıklayalım. Burada Illustrator dosyası da var. Şu an bunu kullanmayacağız ama ilerleyen zamanlarda bunu da göreceğiz. Çok aslında HD fotoğrafa ulaşabilirsiniz. Genellikle arka planlar için çok kullanışlı oluyor. Diğer bir sitemizde fontlar için DaFont. Bunu da kullanabilirsiniz. Direkt download dediğinizde çok kolay bir şekilde yüklemiş oluyorsunuz aslında. Sizinle bir şablon klasörü paylaşacağız. Bu klasöre tıklıyorsunuz. Öncelikle şimdi bu dosyaya tıkladığınızda eksik font uyarısı alabilirsiniz. Çünkü dergide kullandığımız font <clears throat> sanıyorum InDesign'da yüklü olarak gelmiyor. Hemen font dosyasına girip buradan fontların üstüne çift tıkladığınızda yükle seçeneği var. Buna bastığınız an yüklenmiş oluyor. İlk yapmanız gereken buradaki yazıyı silip CTRL-A size gönderdiğimiz yazıyı buraya kopyalamak. Yazınız her zaman kopyalı bir şekilde burada dursun. Şimdi ben geri alıyorum. İkinci adımımız da arka planı tasarlamak. Gördüğünüz gibi burada katmanlar üzerinde çalışacağız. Arka planımızı resimler katmanı üzerinde yapacağız. Resim eklemek için çerçeve çiziyorduk. Şu an yine kırmızı çizdi. Resimler katmanına geliyorum. Yeşil bir şekilde çerçeve çizecek. Mesela şöyle çizdim. Yazılar kaydı. Neden? Çünkü metin sarması açık. Hemen metin sarmamızı kapatıyoruz. CTRL-D'ye tıkladım. Resmimi açtım. Yine metin sarmamızı kapattım. Sağ tıklıyorum. Sığdırma, çerçeveyi orantılı doldur dediğimde gayet güzel bir şekilde doldurmuş oldu. Aynı şekilde diğer yerlere de fotoğraf ekliyorum. Çerçeve ekliyorum. Öncelikle metin sarmasını kapatıyorum. CTRL-D ile dosyalarımızı açıyoruz. Aç dedim. Yükledi. Metin sarmasını kapattık. Sağ tıklıyoruz. Sığdırmadan çerçeveyi orantılı doldur dediğimizde burası da tamam. Şimdi birazcık geometrik şekiller ekleyebiliriz. Mesela dikdörtgen ekleyelim.
Şöyle başlıyorum. Sayfaya geçiş şeklinde de yapabilirsiniz. Mesela ben şu an bu dikdörtgeni diğer sayfada uzatmış oldum. Hemen metin sarmamı kapatıyorum. Rengini de buradan değiştiriyoruz. Şimdi biz daha düzenli bir görüntü için size bazı renk paletleri ekledik bu dosyanın içine. Eğer dosya konusunda bir tasarım yapıyorsanız buradaki renkleri kullanmanızı istiyoruz. Mesela şöyle lila gibi bir renk yapalım. Bu da tamamdır. Biraz daha dikdörtgen vesaire ekleyelim. Mesela burada yazılar çok karışık. Yani buna bir arka plan eklesek güzel olabilir. Şöyle ekledim. Metin sarmamı kapatıyorum. Renklerden dosya konusuna gelip istediğim rengi seçiyorum. Mesela turuncu olsun. Ama şimdi çok opak olduğu için resimde kapatmış oldu. Buradan opaklığını azaltabiliriz. Şöyle 74 yapalım. Devam ediyorum arka plan eklemeye. İkinci yapacağım şey başlık eklemek olsun. Başlığımız pembe katmanda mesela. Başlık için alt katmanına bir dikdörtgen eklemek istiyorum. Onun için yine resimler katmanındayım aslında. Arka plan katmanımız gibi düşünebilirsiniz. Dikdörtgen çiziyorum. Hatta diğer sayfaya da taşırabilirim. Şöyle. Metin sarmasını kapatıyorum. Dosya konumundaki renklerden bir renk seçiyorum. Şöyle bir renk olabilir. Mesela bunun kenarlarını şöyle yontmak istiyorum. Burada şurada bir seçenek var. Bakın köşe seçenekleri. Altla birlikte tıkladığım an bir panel açılıyor. Burada bunu kapatırsanız tüm köşeleri bu yaptığımız değişikliği uygular. Ama ben sadece iki köşe yapmak istiyorum. Mesela şunu sileyim, 50 yapayım. Bunu da 50 yapıyorum. Buradan şeklini seçiyorum. Ben yuvarlak olmasını istiyorum. Tamam dediğimizde bakın buraya hafif bir kavis vermiş olduk. Seçim aracını tıklıyorum. Başlığımı alıp buraya getiriyorum. Buna çift tıklarsak yazı paneli açılıyor. Seçiyorum yazımı. Yazınızı ortalayabilirsiniz. Buradan yazı tipini değiştirebilirim. Mesela bu olsun. Tüm harfler büyük olsun istiyorum. Yazı tipini büyütebilirsiniz. Bu şekilde yazımızı yerleştirmiş olduk. Mesela şöyle çift tıklayalım. Sadece 101'in yazı tipini değiştirebiliriz. Böyle değişik bir hava katabilir şu şekilde.
Bu da tamamdır. Mesela şöyle bir şey daha yapmak istiyorum. Şurada göstereyim. Şu şekilde bir sarılık eklemek istiyorum. Bunu kopyaladım. Yapıştırdım. Rengini değiştireyim. Mesela şimdi zaten dosya konusundan çoğu tema rengimizi kullandık aslında. Bir düzen oluştu. Artık başka renklerde kullanabilirsiniz açıkçası. Buraya çift tıklarsanız bir sürü rengi buradan kullanabilirsiniz. Ben damlalık kullanacağım. Tıklıyorum. Şu an tık hala basılı tuş. Şuradan sarıyı seçiyorum. Sarı yapmak istedim. Şimdi bunu ayarlıyorum. Elips aracını aldım. Shift'e basılı tutarak çizerseniz tam daire oluşturur. Buradan rengini değiştireceğim. Dosya konusuna geliyorum. Yeşil yapmışız. Tamamdır. Seçim aracımı alarak taşıyorum. Mesela şuraya da bir yuvarlak yuvarlak ekleyeyim ki yazılar daha güzel dursun. Mesela şöyle bir şey ekliyorum. Bunu beyaz yapalım ve opaklığını bayağı bir düşürelim. Şöyle veya siyah yapsak daha iyi olacak. Gölgeli gibi. Şimdilik böyle. Mesela bunlarda metin sarmasını kapatmadım. Çünkü kapatırsam yazı gidiyor. Yani bunu istemiyorum zaten. Bunun için ekliyorum. Mesela şöyle bir hata yaptık. Şu an kırmızı çiziyor. Her zaman şekillerimi resimler katmanında yapmaya özen gösterelim. Aslında şu an bir önemi yok ama yine de daha organize gitmek açısından hemen tuttum ve buraya sürükledim diyebilirim. Yine çerçevemi alıyorum. Resimler katmanındayım. Çerçevemi çiziyorum. Bu sefer metin sarmayı kapatmıyorum. Çünkü resmin gözükmesini istiyorum. CTRL-D diyorum. Resmimi seçtim. Sağ tıklıyorum. Sığdırmadan çerçeveyi orantılı doldur diyorum. Hemen Photoshop'u açıyorum. Ben daha önceden kesmiştim ama şöyle bir fotoğrafımız olsun mesela. Şimdi bunun ben beyaz yerlerini kırpmak istiyorum. Nasıl yapabiliriz? Seçim sihirli değnek aracıyla kolayca yapabiliriz ama böyle yaptığımda bunları tek tek seçmek çok zor. Onun için başka bir yöntem kullanacağım. CTRL-D ile geri aldım seçimimi. Şimdi buraya tıkladığımda aslında diğer tarafı seçmiş oldu. Sağ tıklayıp seçimi tersine çevir dediğimde bakın burada istediğim yeri seçmiş oldum. Şimdi dikdörtgen aracıyla çıkarma yapmak istiyorum. Seçimden çıkar seçeneği işaretli. Şu yazı kısmında çıkardım mı Gayet güzel bir şekilde seçmiş oldum. Sağ tıklayıp kopyalamayla katman diyorum. Bakın bunu kapattığımda gidiyor. Yani artık buna aslında ihtiyacım yok. Hemen siliyorum. Bu şekilde şeklimi oluşturmuş oldum. Dosyadan dışarı aktar diyerek PNG olarak hızlıca dışarı aktarabilirsiniz. Kaydet. Şimdi InDesign'a gidiyorum. Çerçeve çiziyoruz resimler katmanımızda. Çizdim. CTRL D dedim. Bir nolu fotoğrafımızı getirdim. Sağ tıklıyorum. Sığdırmadan çerçeveyi orantılı doldurdum. Mesela bakın bu ortaya gelince el işareti oluyor. Buna tıkladığımda mor çerçeve çıkıyor. Bu aslında resmin kendisi. Diğer şeyde çerçevemizde. Mesela şu an seçmekte çok zorlandım. Seçemiyorum. Yani gidip en üstteki yazı katmanını seçiyor. Hemen ne yapıyorum? Resimleri eklemiştim ben. Bu resmi buradan tıkladığımda bir nolu şeye hemen seçmiş oluyor. Bakın şu an çerçevem burada. Çerçevemi istediğim gibi hareket ettirebilirim. CTRL 0 ile ekranı sığdırdım. Şimdi mesela şu an metin çerçevem biraz kısa kalmış. Mesela şuradaki mor çizgiye kadar görüyor musunuz? Buraya kadar hakkım var. Ama o kadar da gitmeyeceğim çirkin gözükmemesi için. Yani dikkat etmem gereken şey mor çerçevenin dışına yazı taşırmamak. Mesela paragraflar arasına bir enter boşluk bırakırsanız yazımız daha okunaklı olacak. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela şu an burada tıklı ya, şu an metin çerçevesindeyim. Böyle bir panelim var. Paragraf panelini açıyorum. Buradan paragrafın kaç harfinin büyük olacağını seçiyorum. İlk harfi 2 punto büyük olsun mesela 2 girinti. Bunu 3 yapabilirsiniz vesaire. Mesela şu paragraf burada kesik gibi durduğu için ben bu turuncu dikdörtgeni birazcık küçültmek istiyorum şu şekilde. O zaman bunu da büyütmem gerekiyor. Şöyle büyüttüm. Bitmeye yakın tasarımınız zoomlayıp her şeyi birazcık gözden geçirmek, ince dokunuşları yapmak. Burada bir kesiklik olmuş. Bunu beğenmedim. Biraz aşağı doğru uzatıyorum. Veya şurada yazıyla çok bitişik olmuş. Birazcık şuradan büyütüyorum. Mor çerçevenin dışına yazı taşırmadığınız sürece istediğiniz gibi resimleri kenarlara taşırabilirsiniz. Önemli olan mor çerçeve. Zoom yapıyorum. Mesela burada 2017'nin 4 harfini büyük yapayım. Şöyle bakın daha düzgün oldu. Paragraf burada kesilmiş gibi oldu. Hemen şunu büyütüyorum.
Bunu küçültüyorum. Şimdi resmime sağ tıklayıp sığdırma, çerçeveyi orantılı doldur dediğimde bu şekilde doldurmuş oldu. Paragraflarınızı istediğiniz şekilde sığdırabilirsiniz. Önemli olan taşan metnin olmaması. Bakıyorum yer alacaktırla bitmeli cümlem. Mesela aklıma kodluyorum bunu. Asla bunu taşmasını istemiyorum metnimin. Ekstra yazı eklemek isterseniz metin kutusundan çerçeve çizerek yazı katmanına ekleyebilirsiniz. Şurada silinmemeli gibi bir klasörümüz var. Bunları dergide sabit olan kısımlar şurası gibi. Ama mesela siz kültür sanatta bir tasarım yapıyorsanız gelip burayı kültür sanat yazabilirsiniz. Bakın şuraya bakıyorum. Yanında kilit var. Kilidini açıyorum. Buraya kültür sanat yazabilirim. Şurada yazı ve tasarım kısmı var. Yine buraya girip yapıyorsanız yazar adı ve kendi isminizi yazabilirsiniz. İstiyorum. Mesela burada hata yok diyor. Burada hata da olabilirdi. Mesela şu metni taşıralım. Mesela metin taştı ya. Şu an buraya bir hata geldi. Buna çift tıklıyorum. Bakın hatamı gösteriyor. Buna tıkladığımda hangi metin çerçevesinde veya hatanın nerede olduğunu size gösteriyor. Bakın kırmızı şekilde bu metin çerçevesini çizmiş oldu. Buradan hataları kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Son olarak dosyayı bize nasıl atacağınızı göstereceğim. Dosya diyorsunuz. Paket kaydedilmeli midir? Evet. Devam et. Mesela buraya deneme yazalım. Bekliyorum. Şimdi bunu gösterelim. Paket aldığınızda böyle bir InDesign dosyası yerine sadece bir klasör almış oluyorsunuz aslında. Her zaman dosyalarınızı bize bu şekilde atmanız gerekiyor. Çünkü neden? Bakın mesela Links'e tıkladığımda burada sizin bu dosyanın içinde kullandığınız tüm resimler vesaire buraya geliyor. Yani biz her şeyi sonradan düzeltebiliyoruz onun için. Aynı şekilde kullandığınız ekstra fontlar da geliyor. Çünkü ben bunu düzenlerken bu font bende olmayabilir. Tıklayıp hemen kurabilmiş oluyorum. Burada dosyanızı tekrar girip düzenlemede yapabilirsiniz. Dediğim bazı kısımlara dikkat ederseniz silinmemesi gereken yerler, metin çerçevesinin dışına taşmamak ve özellikle font ayarları, mesela font kesinlikle Frutiger olmalı, 45 light işaretli olmalı.
Yazı tipi boyutumuz 10-25, satır aralıklarımız da 11-75 olmalı. Gerisi aslında tamamen sizin isteğinize kalmış. Bizim kıstaslarımız bu şekilde. Videoyu bitirebiliriz.